Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz çünkü başlıktan gördünüz. Bugün şu kart artık oyunda olmasın, sandıklardan çıkmasın, oyundan gitsin, lanet gelsin böyle karta denilen ve hiç kullanılmayan, dışlanan kartlara bakacağız. Sen nereden bileceksin lan falan diyecek olursanız arkadaşlar, Stats Royale'de bunun verileri var. Hatta yüzde kaç kullanıldığı falan da var ama bence onlar önemli değil, onları koymayacağım. Neyse, fazla uzatmadan videoya başlayalım. 10 numara Goblin Kulübesi. Goblin Kulübesi bildiğiniz gibi belli aralıklarla Goblin çıkartan bir kulübe. Bu goblinlerden bir tanesi kuleye bir tane mızrak atabiliyor. Aslında düşman için çok sinir bozucu bir kart ama yine de iş görmüyor ki kullanılmıyor. 9 numara Dart Goblin'i. Her ne kadar bu kart sevilmese de çekilişli mücadelelerde denk gelince acayip iş yaptığını herkes biliyor. Bunun en önemli özelliği hızlı vurması. Çat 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 indiriyor. Ve de menzili çok yüksek. Ama asıl önemli olan şey, ama en önemlisi kule bir tane ok attığında ölse bile kuleye iki tane vuruyor arkadaşlar. Kule ok atıyor ya, o ok gelene kadar iki tane Dart Goblin'i vuruyor kuleye ve bu da ciddi bir rakam bana kalırsa. 8 numara X-Yay'ı. Benim en lanet gelsin böyle karta dediğim kart bu kart arkadaşlar. Destansı sandık açarken iki karttan korkarım ben arkadaşlar. Birincisi X-Yay'ı, ikincisi de öfke. O ikisinden biri gelecek diye ödüm patlıyor. Genelde de onlar geliyor zaten arkadaşlar. 4 iksir olsa kullanılabilir belki ama yani arkadaşlar 6 iksir yürümez bence. 7 numara Top. Aslında top domuz bincisini falan durdurmakta bayağı etkili. Ama mezar taşı olduğu için genelde mezar taşı kullanılıyor bu kartın yerine. 3 iksir olması büyük avantaj ama dediğim gibi mezar taşı daha avantajlı oluyor bu karta göre. 6 numara Korumalar. Bana kalırsa korumaların daha çok kullanılması gerek arkadaşlar. Çünkü zırhları sayesinde adam çarpma, ok vesaire bir şey atsa bile ölmüyorlar. İsterse roket atsın yine ölmüyorlar. Ama 2 iksir olsaydı bence çok kullanılan bir kart olabilirdi. 5 numara İyileştirme büyüsü. İyileştirme büyüsü de bir an bir heyecan yaratmıştı aslında herkes de yeni geldiği zaman. Ama sonradan da bir bakıldı ki tırt bir kartmış dedi. Herkes attı bir kenara, kimse de kullanmadı arkadaşlar. Ama aslında yeri geldiği zaman bayağı bir iş yapıyor. 4 numara Tesla. Tesla bana kalırsa güzel bir kart. Kullanmıyorum ama güzel bir kart arkadaşlar. Verdiği hasar pek de az değil. Bir de isterseniz üstüne roket bile atsanız kırılmıyor. Çünkü açılması gerek ilk önce. Prenses falan uzaktan halledemiyor. İlle yakınına gitmesi gerekiyor Tesla'nın. Öyle de güzel bir özelliği var. 3 numara Barbar Kulübesi. Barbar Kulübesi de en çok fırınla ve Goblin Kulübesi ile birlikte kullanılıyor zaten. Ben hiçbir destede sadece bina olarak Barbar Kulübesi görmedim. Genelde başka Arenalarda vardı. 2 numara Havan. Hiç kimse Havan'ın 2 numarada olduğuna şaşırmamıştır herhalde. Çünkü arkadaşlar kimse kullanmıyor ya. Kimse kullanmıyor. Tabii üst 11. arenalarda kullananlar var arada. Onlar da artık bu işin prosu arkadaşlar. Fırtınayla falan bir combo yapıyor. Adamlar tutturuyor bir şekilde. Onlar bilerek oynayanlar. Onun dışında da zaten oynayabilen yok bu kartta arkadaşlar. Ya da oynayan yok diyelim. 1 numara Bomba Kulesi. Büyük ihtimal kimse bu kartın 1 numarada olduğuna şaşırmamıştır. Çünkü alt arenalar olsun, üst arenalar olsun kimse kullanmıyor arkadaşlar. Kimse kullanmıyor. Herhalde %1'lik, %2'lik kullanım oranları da ilk bu kart çıktığında alt arenalardakiler acaba nasıl bir kart diye destelerine koyuyor. O şekilde herhalde bu oran artıyor. Yoksa başka da kullanan ben görmedim açıkçası. Ama kullanan varsa da güle güle kullansın arkadaşlar. Onlara bir lafımız yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Daha çok bu videonun değişik versiyonlarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. O videolar geldiğinde de haberinizin olması için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın, bay bay.